Arkadaşlar merhaba. Yeni bitki alınınca yapılacak 3 temel şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi araştırmadır. Mesela diyelim ki böyle bir kalanço çiçeği aldık. Bu bitki toprağa hangi özelliktedir, suya hangi özelliktedir, ışık alma, ışığı doğrudan güneş ışığını mı alır yoksa dolaylı ışık mı alır? Hava sirkülasyonundan etkilenir mi? Kapıya yakın mı koyması gerek, uzak mı koymamız gerekiyor? Bütün bu işte su özelliklerini, çok fazla su vermemiz mi gerek, daha az mı vermemiz gerek? Bütün bu araştırmaları yaparak bitkimiz hakkında temel bilgileri öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ikinci bir husustan bahsetmek istiyorum. İkinci hususumuz, bitkiyi bunu aldık diyelim ki karantinaya alıyoruz. Bunları ayrı bir tarafa koyuyoruz. Bunu ayrı bir yerde bekletiyoruz. Ne kadar bekletiyoruz? 1-2 hafta bekletiyoruz arkadaşlar. Neden bekletiyoruz? Çünkü burada değişik yaprak bitleri, mantar sinekleri ve buna benzer parazitler varsa çok mükemmel bir mağazadan da almış olabilirsiniz ama bunun üzerinde parazit olmayacak anlamına gelmez. Dolayısıyla bu tür sıkıntılar olup olmadığını anlama adına 1-2 hafta diğerlerine tecrit etmemiz, ayırmamız gerekiyor. Ve günlük olarak herhangi bir sıkıntı, parazit var mı diye de bunun kontrolünü yapmamız gerekiyor. Üçüncü ve son aşamadayız arkadaşlar. Nedir? Üçüncü ve son aşamada artık o karantina süremiz doldu. 1-2 haftamız geçti. Herhangi bir sıkıntı olmadığını da gördük. Diğerlerinin yanlarına alıyoruz. Bunun haricinde ışığı çok mu seviyor? Hemen götürüp pencere kenarına koyuyor. Bu varsayalım ki fazla sevmiyor. Dolaylı ışık. O zaman biraz daha ileriye doğru almamız gerekiyor. Su ihtiyacı ona göre veriyoruz. Diğer ihtiyaçlarını karşılıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki arada ceryanda kalma durumu söz konusuysa da ona göre de kapıya olan uzaklığını ayarlayaraktan gerekli tedbirlerimizi alıyoruz ve bu şekilde diğerleriyle kaynaştırmış ve yeni bitkimizi diğerleriyle beraber kullanıma sunmuş oluyoruz. Şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.